İki derviş yolculukları sırasında bir dere kenarına varmışlar. Genç bir kadın dere kenarında karşıya nasıl geçeceğini bilemez bir halde ağlamaktaymış. Dervişlerden biri genç kadını kucaklayıp suyun öteki tarafına bırakmış. Öteki derviş arkadaşının bu davranışını hiç hoş karşılamamış ancak o an sesini de çıkarmamış. Dervişler dere kenarından epeyce uzaklaştıklarında diğer derviş daha fazla dayanamamış ve arkadaşına hışımla dönmüş. Sen demiş arkadaşına, böyle bir şey nasıl yaparsın? Biz dervişiz. Bırak bir kadını kucaklayıp karşıya geçirmeyi, onlara bakmamız, dokunmamız bile yasaktır. Hatta seni baştan bile çıkarabilirdi. Öteki derviş arkadaşına bakmış ve oldukça sakin bir şekilde karşılık vermiş. Dostum, ben o kadını bir kilometre geride bıraktım, sen ise hala onu taşıyorsun. Sevdiğim ibret dolu bu nüktenin halk dilindeki karşılığı, dervişin fikri neyse zikri de odur şeklinde tefekkür edip meramımıza giriş yapalım bugün. Hani diyor diye alemlere rahmet olan, dikkat edin, vücutta öyle bir yer vardır ki o iyi olursa bütün vücut iyi, o bozuk olursa bütün vücut bozuk olur. Dikkat edin ki o yer kalptir. Yani kalbi bozuk olanın işinde doğruluk yoktur. Öyleyse ailenin mutluluğu için nasıl ki doğru bir eş, toplumun huzuru için adalete dayalı doğru bir iş lazımsa, hayatın doğru şekilde sürmesi için de iyi niyet o derece gereklidir. Öyleyse bu nüktedeki dersi alemlere rahmet olanın hadisiyle mühürleyerek diyebiliriz ki, insan denen varlığın davranışlarının altında mutlaka bir niyet yatıyor ve bu niyetin hak ile batıl çizgisindeki varlığı da amele dönüştükçe insan yolunu seçiyor. Yani, yani iman amele dönüşünce anlam buluyor. Peki nasıl? Hep beraber bakalım. Özellikle Hazreti Osman radıyallahu teala anhuma döneminden beri gündemdeki canlılığını koruyan mürciye itikadı dediğimiz fikriyet hakim toplumumuzun genelinde. Nedir bu fikriyet? Ben iman edersem, La ilahe illallah dersem kurtulur ve cennete giderim. Hatta öldürsem, çalsam, yalan söylesem, zina etsem hepsini Allah affeder. Yeter ki ona inanalım. Evet, toplumun genelinde dediğim gibi yazık ki genel inancımız bu.
Ama bakın Mülk suresinin ikinci ayetinde Allah Azze ve Celle ehseni iman demiyor, ahseni amel diyor. Hanginiz daha güzel işler yapacaksınız diye sizi sınamak için ölümü de hayatı da yaratan O'dur. Onun kudreti her şeye üstündür, O çok bağışlayıcıdır. Yani la ilahe illallah demek de bu iş bitmiyor demek ki. Ayrıca devamı var Ankebut suresinin hemen girişinde. Ne diyor Allah? İnsanlar inandık demeleriyle kendi hallerine bırakılacaklarını ve hiçbir imtihana çekilmeyeceklerini mi sandılar? Yani siz sadece inandım ki Allah birdir ve alemlere rahmet olan onun elçisidir demekle davranışlarınızdan test edilmeden, sınanmadan bırakılacağınızı, cennete gideceğinizi mi sanıyorsunuz? Hayır. Bu ayetten neyi çıkarmamız lazım? Demek ki sınanmadan cennet yok. Öyleyse hep dediğim gibi iman etmek bir iddiadır. Ve Rahman insanı iddiasından vuran mahir bir ustadır. Kelime-i şehadet getirdim, namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, malımın kırkta birini ki Bakara iki yüz on dokuz infak için ihtiyaçtan fazla her şeyi diyor, zekat veriyorum. E hacca da gittim geldim, öyleyse ben kurtuldum. Hayır efendim. Kelime-i şehadet dil ile ikrar ve kalp ile tasdik olunca iman dairesine giriyor. Hep dediğim gibi bu daireye girmekle de Kur'ani hükümler, Muhammedi hakikatlerin altına ıslak imzayla ben bunları kabul ettim diyorsun. Kıldığın namaz, tuttuğun oruç, gittiğin hac senle Rabbin arasında. Yani, yani bana yaptığım bütün bu ritüellerin insanlara yansımasını göster. Namaza, oruca, gusle, hacca gösterdiğin hassasiyeti, sevgiye, şefkate, rahmete, merhamete ve en çok da adalete gösteremiyorsan, otur din ayarlarını gözden geçir. Zira hayat tarla ise kıldığın namaz, tuttuğun oruç, yaptığın gusül, gittiğin hac, verdiğin zekat, o tarladan sevgi, şefkat, rahmet, merhamet ve adaleti hasat etmen için sana verilmiş birer tohumdur.
Ektiğin tohum yeşermiyorsa neyi hasat edecek, Rabbinin huzuruna hangi mahsulle çıkacaksın? Demek ki, demek ki insanı davranışları kurtaracak. Oysa bakın halimize, toplumun yediden yetmişe hemen hemen her kesiminde geçmişe derin bir özlemle müthiş bir nostalji kırılması var. Kime dokunsanız ah çocukluğum diyor. Kimi dinleseniz keşkeler dudaklarından sükûn ediyor. İşin aslına baktığınızda ise bu özlemin kaynağında huzur arayışını yakalıyorsunuz. Zira en büyük sıkıntımız tıka basa doyan nefislere rağmen aç olan ruhlarla yakalayamadığımız huzur kavramı. Evet, huzursuzuz çünkü çocukluğumuzda tanıdığımız o güzel insanların buram buram huzur kokan davranışları yok artık. Büyüklerin eline su dökerek öğrendiğimiz abdestin yerini bugün dijital kitaplar aldı. Aynı sofrada paylaşılan yemeklerin bereketine cheeseburgerler, hamburgerler talip oldu. Yani dünyevileştik. Ahireti, hesap korkusunu atlayarak asıl amacın dünya olduğuna hükmettik. Allah'ın kendi ruhundan üflediği ruhumuzu benlikten sıyırma gayreti içinde çamurlaşarak gelip geçici olanı maalesef sonsuz olana tercih ettik. Allah'ın benim mekanım dediği kalpler kirlendi ama biz yine de padişahın tertemiz bir saraya gelip oturmayacağını bildiğimiz halde orayı temizlemek yerine parmaklarımızı hep karşı tarafa işaret ettik. Kinin, nefretin, buğzun, adavetin, öfkenin, hırsın, dünya sevgisinin esir aldığı kalplerimizde Allah'ın var olduğunu zannettik. Üstelik onun kalplerimizde yerleşmesinin sevgi, şefkat, rahmet, adalet ile mümkün olduğunu bildiğimiz halde. Kim bana ne derse desin. Bugün Müslümanlık iddiasındaki her birey için asıl tehlike dünyevileşmektir. Çünkü insanlar dünyevileştikçe kirlendiler. Sahip oldukça böbürlendiler. Böbürlendikçe de yeryüzü ilahlarına bağımlılıkları arttı. Takva penceresini kapatıp nefis penceresinden konuşmaya başladı.
Öte dünyasız bir konforun kucağına düşenler, yeryüzü cennetinin peşinde maalesef peşin olanı arıyorlar artık. Salt nefis penceresinden seslenen ve yaşam ufku sadece bu dünya ile sınırlı, hesapçı, hazırcı, hazcı, şimdici, dünyacı insanların gündemine ulvi hedefleri, Rabbani davaları koyabilmek gerçekten çok zor. Ama ne diyordu Rahman Necm otuz dokuzuncu ayette? İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Dikkat edin sevgili dostlar. Ayet Müslüman için demiyor. Ne diyor? İnsan için diyor. Öyleyse yol haritamız olan bu ayete istinaden yapmamız gereken tek şey gayret etmek. Gelişmek için, güçlenmek için, daha aydınlık bir yarın için, Rabbin rızasına mazhar olmak için, güzel bir geleceğe yürümek için, dünyamızı değiştirmeden dünyayı değiştirmek için, onun istediği cenneti bu dünyada inşa edebilmek için, onun emaneti olan insana sahip çıkabilmek için, herkesi dil, din, ırk, renk, mezhep ayrımı yapmadan ve ötekileştirmeden kucaklamak için gayret etmemiz gerekiyor. Emin olun ki bugünkü ahvalimizin yegane sebebi bu ve daha birçoğunu sayacağımız konulardaki gayretsizliğimiz. Tabi sohbetin başında arz ettiğim nükteden yola çıkarak ilkin niyetlerimizi düzelterek. Niyet düzgün değilse yakasız gömlek giymek, sakal bırakmak, tesbih çekmek de takva ehli olunmaz. Gayret de saman alevi gibi söner gider. Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın çağlar ötesinden gelip kıyamete değin sürecek muhteşem ikazını anımsayalım. Ne diyordu? Hiç kimse iki efendiye kulluk edemez. Ya birinden nefret edip öbürünü sever ya da birine bağlanıp öbürünü hor görür. Yani, yani siz hem Allah'a hem de paraya, makama, şana, şöhrete kulluk edemezsiniz. Ukbaya talipseniz Allah'a kul olacak, dünyaya talipseniz diğerlerine kul olacaksınız. Öyleyse asra yemin edenin rızası uğruna, alemlere rahmet olanın getirdiği dini kendi çağımıza, mekanımıza ve zamanımıza taşımak, yaşamak ve yaşatmakla mükellefiz. Onun tutuşturduğu iyilik, güzellik, doğruluk, hak ve adalet ateşinin sönmemesi için onu desteklemeliyiz ki ateş sönmesin.
Unutmamalıyız ki inançların közüne davranışlarıyla üflemeyenler kötülüğe, haksızlığa, zulme, adaletsizliğe hizmetin onursuz köprüsü olurlar. Öyleyse yeryüzünde tek bir aç kalıncaya kadar, sevgi bütün dünyaya hakim oluncaya kadar, en son yoksul zenginle eşitleninceye kadar, en son çıplak giydirilinceye kadar, Müslümanlık ve en önemlisi insanlık iddiasında olan hiçbir bireyin boş durmak gibi bir lüksü yoktur. Selam, dua ve müebbet muhabbetle inşallah.